Sus Ali sen sus! 3 Can sus gülme. 3 2 Satranç mı? Satranç oynayalım mı?
Yok istemiyorum.
Ha, Ama neden? 3 2 1 kayıt. Ama neden? İyi de neden?
İstemiyorum canım istemiyor.
Hadi hadi boş ver, hadi oynayalım. Hadi.
Tamam oynayalım. Lades'e girelim.
Tamam adrese gidelim. Kazanan dedi olsun.
Tamam kazan dedi olsun.
Ama sen şimdiden kaybettin.
Yok sen kaybettin.
Kayıt.
Ne oynuyorsunuz?
Ne oynuyorsunuz? Satranç mı?
Satranç mı?
Kayıt.
Hayır yok. Lades'e giriyoruz.
Can biz de lades'e girelim mi?
Tamam.
Başlık bak bana. Ladesin ladesi olsun mu diyeceğim.
Olsun.
Sen olsun diyeceğim. Ondan sonra tamam. Baş, tamam o zaman başlayalım diyeceğim ben de. Can başlat ben öksürünce tekrar dondur. Ladesimladesolsun mu?
Olsun.
Tamam o zaman başlayalım. Kimi kazandı olsun.
Tamam başlayalım.
Yok ya boş verelim Lades'i biz satranç oynayalım.
Tamam.
Çok soğukmuş dondu. Ama kapıyı
Al kapsonu.
Yok istemiyorum aklımda. Aklımda. Tüm Kaliforniya sıcak al istemiyorum ya.
Tamam. Ha.